Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir poğaça yapacağız. Akşamdan hazırlayıp sabah yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum ve hemen poğaçamın yapım aşamalarına geçiyorum. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta kullanacağız. Sarısını üzeri için ayırdım. Sıvı malzemelerimi hemen karıştırıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Benim ölçülerime göre arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuzu ekliyorum ve iki paket kabartma tozu ekliyorum. Unu her zaman söylediğim gibi azar azar ilave ediyorum. Güzel bir tarif arkadaşlar. Yaptığımız zaman da göreceksiniz. Gerçekten mayalı poğaçalar gibi oluyor. Yumuşacık, puf puf oluyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Hemen tezgahımın üzerine bir miktar un serpiştiriyorum ve hamurumu tezgahımın üzerinde tekrar yoğuruyorum. Özleşmesi için ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel olacaktır. Hamurumu hemen bir merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Komple bütün bezeyi açıyorum. Çok ince açmanıza da gerek yok. Videoda görmüş olduğunuz kalınlıkta, yani yaklaşık böyle yarım santim kadar açmanız yeterli olacaktır. yüz gram eritmiş olduğum tereyağını hamurumun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve uç kısmından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Sararken de sardığım her katına tekrardan yağ sürüyorum. Bu yaptığımız işlem sayesinde yumuşacık poğaçalar elde edeceğiz arkadaşlar. Ve katları gerçekten puf puf olacak. Tamamen sarma işlemimizi bitirdikten sonra şöylece elimizde çekerek uzatıyoruz. Ve kendi etrafında döndürerek gül böreği formunu veriyoruz. Bu şekilde hamurumuzu buzdolabına kaldırıyoruz. İçindeki yağ donana kadar bekletiyoruz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakika sonra dolaptan çıkardım. Tezgahımın üzerine ters bir vaziyette alıyorum hamurumu ve ellerimle bastırıyorum üst kısmına. Hemen kesme aparatından yardım alarak parçalara bölüyorum. Poğaçalarınızı yapacağınız büyüklüğe göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Böldüğüm her parçayı yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Boyutlarında farklılık varsa eşitleme yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Bütün hamurlarımı beze haline getirdikten sonra hemen açma işlemine başlıyorum. Kenar kısımlarını fazla inceltmiyorum arkadaşlar. Orta kısmını açtıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar beyaz peynir koyuyorum. Klasik poğaça gibi kapattıktan sonra orta kısmını avucumun kenarıyla bastırıyorum. Bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Videom hakkında sormak istediğiniz varsa ya da herhangi bir öneriniz varsa bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Ya da çekmemi istediğiniz herhangi bir tarif varsa onları da yazabilirsiniz bana. Müsait oldukça yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Bütün poğaçalarımı şekillendirdikten sonra yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı pekmez döküyorum. İyice karıştırıp poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Pekmez dökmeyebilirsiniz arkadaşlar ya da kakao da ilave edebilirsiniz. Kakao da aynı kızarık görüntüyü verecektir. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırına veriyorum poğaçalarımı. Nar gibi olduktan sonra çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımı çıkardım fırından arkadaşlar. Şöyle ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum servis etmek için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Muhteşem tarifimle yapmış olduğum poğaçaları gerçekten mayalı gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın yumuşacık puf puf poğaçalarımız oldu. Şöyle içini de sizler için göstereyim. Yapmanızı aşırı şekilde tavsiye ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara da şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.